Tabii Sayın Karamollaoğlu aynı zamanda da hem Millet İttifakı hem de Altılı Masa'nın kurucu liderleri arasında, kurucu mihenk taşları arasında. E, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Saadet Partisi'nin Millet İttifakı'nı kurucu partiler arasında bulunmasına ile alakalı neler söylersiniz?
Şöyle, e, altılı masadaki e, Zatül Hareke Temel Karamollaoğlu Bey'dir. Çünkü onun elli yıllık birikimi e, bu masanın oluşmasında önemli rol oynamıştır. Saadet Partisi milli görüş orta yerdedir. Sağdakiler de soldakiler de ancak orta yerde buluşabilerek bir buluşarak bir e, ittifak yapabilirler. Bu tabii bir süreçtir. Bu milletin tabii yolu milli görüştür. O nedenle bu gayet tabii, şaşılacak bir şey yoktur. Sadece onu bilmeyenler şaşırabilir. Aynı zamanda milli görüşün şöyle bir özelliği vardır. Milli görüş bulunduğu yere e, mührünü vurur, maya hükmündedir. Bulunduğu yere mayalandırır. Bunda bir endişemiz yoktur.
E, Temel Başkanımız e, gerçekten diğer liderlerin de yani tecrübesiyle onları bir arada tutmayı e, çok güzel bir şekilde, yani e, içerideki sorunlara diğer partilerin e, bazı itirazlarına rağmen e, çok güzel e, birleştirme bir abilik görevi görüyor. Tabiri caizse mahallenin abisi gibi gerçekten tecrübesiyle, e, engin e, hoşgörüsüyle onları bir arada tutuyor. E, zaten Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da Temel Başkanımıza ayrı bir hürmet göstermesi onun engin tecrübelerinden çok etkileniyor. Yani inşallah bu birleştirici güç Türkiye'nin geleceğini, yeni bir e, inşasını kuracak Allah'ın izniyle.
Valla bu şeyi başarmasından dolayı kendisini çok iyi tebrik ediyoruz. Bu uç noktalardaki insanların bir araya gelip böyle bir şekilde bir şey yapmaları çok doğru buluyoruz ve inşallah başarılı olacağımızda eminiz yani.
Önemsiyoruz. Devam etmesini istiyoruz. Tabii de, e, birliktelik devam ederse e, başka bir çıkış zaten bulamadık. Biz de bulamadık yani. Tek başımıza çıkalım desek kim dinler bizi? Sistem değişti. İnşallah iyi olur.
Altılı masada olması Temel Bey'in altılı masayı toparlayan bir şahıs ve güç olarak görüyoruz Temel Bey'i.
Öyle bir yapısı var zaten.
Öyle, evet. Yani altılı masada Temel Bey'e çok önem veriyor. Temel Bey'in orada bulunması altılı masanın Bir arada, bir arada durmasının sebeplerinden birisi milletin istediği ittifak dağılmasın. Ee, bu ittifak bir arada dursun, güzel bir ortak aday çıkarsınlar. Herkesi kucaklayabilecek, herkese söz hakkı verebilecek ve herkesin hakkını savunabilecek bir insan istiyorlar. Biz de bu ölçüler çerçevesinde tabii gönlümüzden geçen bizim Temel Başkan. Çünkü bütün kesimler, sağcısı, solcusu, herkes çok seviyor Temel Başkan'ı. İnşallah Temel Başkan'ı aday ederler. Şu ülkeyi şu kötü durumdan kurtarırız. Aynı zamanda esnafız biz. Yani Türkiye'nin ne olduğunu zor şartlarda biliyoruz.
Bunu yani e, eğer böyle yapmasa kutuplaşma devam ederdi. İç kargaşa, insanların birbirine bakış açısı değişik olurdu. Düşmanca hareket edilirdi. Bunu e, Genel Başkanımız e, çok güzel bir şekilde e, sürdürüyor, devam ediyor. E, Allah-u Teala Hazretleri yardımcısı olsun diyeyim.
Bilge Başkanımız Sayın Temel Karamollaoğlu birleştiriciliğiyle, kucaklaştırma şekliyle bütün bir insanlığı kucaklaşmaya çağırıyor. Ve bu altılı masada da bunu gerçekleştirmek istiyor. Ha bu şu demek değildir, yani ideallerimizden, prensiplerimizden vazgeçtiğimizi göstermiyor. Bilakis bunlara daha iyi sahip çıkmak için o altılı masayla meclise yürüyerek sesimizi daha gür bir şekilde halka duyurmak amacımız budur. İnşallah bu yolda da hedefimize ulaşacağız. Bunu da sağlayacak olan bilgeliği ve tecrübesidir Temel Başkanı.
Altılı masa için hakkımızda hayırlısı neyse onu getirsin başımızda. Dua edelim yani, bu değişmesi gerekli. Böyle bu iktidar devam etmemeli. Sizler de görüyorsunuz. Yani dünya bir yerlere gidiyor. Gençlik bitti, bitti. Bitti yavrum. Hadi bizler de de. Gençlik elden çıktı, zapt edilmeyecek. Allah sonumuzu hayır eylesin.
Çok iyi buluyorum. Tek adam olmaz. Tek adam olursa aynı Firavun gibi dediğini yaptırır. Ama iki adam olursa ikisi bir olur. Tek adam sade Allah tek olarak yönetir. Bir otobüste gidiyorsun, iki şoförün oluyor. O iki şoför biri alıyor, biri veriyor. Tek adam olmaz oğlum. Ben başta dedim, iki üniversite bitirmiş millete anlatamadım ama bunları. Ben çok mutluyum altılı masa olduğunda. Çünkü biz davamızın peşindeyiz. Elhamdülillah. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Erbakan hocamızın aslında bu bin dokuz yüz seksenli yıllardaki anavatana karşı e, bir projesiydi bu. Elhamdülillah bunu Temel Başkan'a gerçekleştirmek nasip oldu. E, yani başka türlü gücü, zulmü yıkılamıyor.
Altılı Masa'yla beraber inşallah yıkacağız. Burada da biz milli görüşlere gayet iş düşüyor. Biz burada e, Müslüman olarak e, bulunduğumuz kabın şeklini değil, bulunduğumuz kaba şekil veren e, durumda olmak durumundayız. Gayet de e, şu anda şekil veriyoruz altılı masaya. Türkiye'nin gündemini e, değiştirebiliyoruz. İnşallah e, önümüzdeki iktidar bizimdir diyorum. İnanıyoruz buna.
Biz e, tabii ki memnunuz. Şöyle bir şey var yani e, bizi C H P'den dolayı suçluyorlar orada olduğumuzu ama unutmayın ki her e, yanlışın yanında bir doğru olmalı. Biz doğru olarak orada do- bulunuyoruz ve bu doğrunun da onlara etkisi olacağına inanıyoruz ki olduğunu da gördük. Bunların delilleri de var yani. Artı Bilge Başkanım oğlum çok sever. <laughs> Onun için de bilmiyorum. İnşallah iktidar olacağız. İnanıyoruz. Yıllardır bunun içerisindeyiz. Biz her zaman kazanan tarafız.
Bununla alakalı e, bizim genel başkanımız olmamış olsaydı ben kesinlikle desteklemezdim. Tamam mı? E, bizim genel başkan şimdi orada olduğu için, onlara öncülük yaptığı için, onların nezaretinde konuştukları için, onların nezaretinde hareket ettiği için umutla bekliyorum. İnşallah çok güzel şeyler olacak.
Yani bununla alakalı zaten özellikle son günlerde e, haberlerde yansıyor. E, Temel Bey'in bu masada ne kadar etkili olduğu. E, çünkü e, farklı bir parti masaya gelmek için bile Temel Bey'i örnek gösterebiliyor. Ondan dolayı e, ben bu somut örneği vereyim yine. E, medyada da zaten yansıyor, son günler sosyal medyada her yerde gözüküyor. E, bunu her, e, okumak isteyen, araştırmak isteyen herkes biliyor bunu. Daha fazla söze gerek yok diye düşünüyorum. Teşkilatımız en büyük Temel Bey olduğu için büyüklerimizin tecrübesine güveniyoruz. Ee, her ne kadar farklı şey olsa da vardır bir bildiği. Ee, çünkü Milli Görüş Hareketi boyunca bu e, farklı farklı şeyler olsa da büyüklerin tecrübesi bize yol açmıştır. Biz yine ona güveniyoruz şu anda.
Onu ben fazla kara söyleyemem bir şey ama gereken oydu. Çünkü altı fikir daha güzel. Hani diyor ya, tek devlet, tek millet, tek bayrak. Tek bir insan bitirdi bizi. Ama altılı masa herkesin fikri ayrı olur. Herkes güzel bir şekilde bir şeyler yapar, fikrini söyler. Tabii kimse kimseye karışamaz. Yani kimse kimsenin sorununa, yaptığına karışamaz. Birlikte bir karar inşallah. Allah'ın izniyle.
Ben iyi bakıyorum. Ama önemli olan e, dışarıdakilerin nasıl iyi görmeleri, iyi bakmaları, iyi düşünmeleri her şey için. Teşekkür ederim.
Altıncı masayı, altıncı masayı Saadet Partisi düzenledi. Bir yere getirdi. Kutuplaşmayı, ayrımcılığa son verdi, birleştirdi, bölücülük yapmadı. İktidardakiler gibi senli benli konuşmadılar. Altıncı, altıncı masayı bizim Saadet Partimiz akşam Muhittin Hocam'ın dediği gibi biz kurduk. Biz kurduk elhamdülillah. Yedinci masada olacak. seksen üç milyon saadet diyecek. Saadet gelecek. Huzur gelecek inşallah.
İnşallah. Buradaki gelişmeleri de yani takip ediyoruz. Olumlu gelişmeler var bizim için.
Hani bazı açılımlar var. Onlardan çok mutlu oluyor, mutlu oluyoruz. Daha öncelerden yapılması gereken şeylerde. Temel Bey de burada hani ağırlığının olduğunu, bu masanın onun etrafında döndüğünü biliyoruz. Çok güzel şeyler olacağını düşünüyoruz. Neden? Daha önce bunları biz yaşadık. Hani e, rahmetli Erbakan hocamızın Ecevit'le yaptığı koalisyonda Kıbrıs Harekatı'nı yapmasıyla birlikte burada da yani bizim lokomotif olacağımızı, Temel Bey'in burada başı çekeceğini, lokomotif olacağını düşünüyorum. Çok güzel şeyler olacağına inanıyoruz ve insanlar da inanıyor. Zaten bu kadar da kalabalık inanmasa buraya gelmezdi.
Adayımız adayımız bence Temel Karamollaoğlu olması lazım ya, Cumhurbaşkanı adayı. Çünkü niye? Türkiye'ye bunun gibi bir başkan lazım.
Altılı Masa'nın alacağı karara Saadet Partililer tam manasıyla destek verecek mi?
Verecek tabii. Niye? Bilgi Temel Başkan'a çıkıyor. Masanın bütün problemleri Temel Başkan çözüyor.
E, Altılı Masa ile ilgili benim şahsi düşüncem şu. E, Türkiye'de e, altı tane farklı görüşten partinin bir araya gelmesini e, ben e, umut verici görüyorum Türkiye adına. E, elbette bütün partilerin kendine özel e, politikaları var. E, buna rağmen bir araya gelmeleri hakikaten Türkiye'de e, kültürel anlamda, sosyal anlamda umut verici.
Çok güzel. Ben iyi buluyorum. Her zaman arkasındayım. Böyle.
Alternatifsiz hiçbir şey olmaz. Varın alternatifi olmalıdır. O alternatif belki o vardan daha güzel olacaktır. Niye umutsuz oluruz ben bilmem. Bir takım öküz altında buzağı aranmasını da doğru bulmuyorum. Temel Bey hakkında bir söz söyleyeyim. Temel Bey o kadar kıymetli bir insandır ki ben onun müdürüydüm. Ben onun müdürüyken Sivas Belediyesi'nde, ben Sivaslıyım. Onun müdürüyken ben su işleri müdürüydüm. Bir su işlerinde bir e, vatandaşın arabası kazı yaptığımız yerde çökmüş. İlk günlerdi zaten. Bir ay falandı. Bir iki aydı. Arabası da kıymetli. Mercedes. Çökmüş. O çöküntü bizim yapmış olduğumuz çalışma yerine e, alt, alt takımları bozulmuş. Çağırdı beni. Git bak bakalım nedir bu, böyle midir dedi. Gittim baktım. Baktım gördüm ki aynen öyle. Biz çalışma yapmışız. E, çamuru alta koymuşuz. Kuru toprağı üstüne koymuşuz. Geçen adama tuzak kurmuşuz sanki. Bu bir hata, bu yanlış bir iş. Aynen böyle izah ettim kendisine. Dedi ki öyleyse bak bu işi, bu işin mağduruna herhangi bir yük gelmeden onun bütün zararlarının yüzde ellisini benim kesemden ödeyeceğim. Belediyenin hissesinden değil, benim kesemden. Kalan yüzde ellinin yüzde ellisini de sen müdürsün, senin kesenden.
Kalan yüzde elliyi de yarısı da yani yüzde yirmi beşini de bu işi yapanlar kaç kişiyse onlara pay edeceksiniz ki adil olsun dedi. Temel Bey adil bir insandır. Adaletinden şüphemiz olmaz. Kıymetli bir insandır. Allah kıymetimizi, kıymetlimizi bizden mahrum eylemesin deriz. Ve şu beş şeye dikkat etmek gerektiğine inanırız. Bir, hizmet eden olacaksınız. Veren el olacaksınız. Veren el alan elden üstündür. Temel Bey veren eldir. Hizmet eden olacaksınız. Fiziken hizmet edeceksiniz. Temel Bey hizmet etmekte, etmeyi sever. Herhangi bir karşınızdaki ifade sizi incitecek boyutta da olsa incinmeyeceksiniz. Ola ki bir sürçülisan ettiyseniz, edildiyse size kişiyi incitmeyeceksiniz ve istediğiniz şeyler yerine almaması halinde bile sabretmesini bileceksiniz. Allah sabredenlerden olsun. Teşekkür ediyorum T V beşe.